Merhaba, bugün Pepe Coin üzerinde benim özel seksen yirmi stratejimle bir fiyat analizi yapacağız. Bu strateji piyasa trendlerini ve kritik seviyeleri belirlemede oldukça etkili bir yöntemdir. Özellikle balinaların hangi bölgelerde işlem yaptığını anlamak için birebir. Hadi hemen analizimize başlayalım. İlk olarak piyasanın genel trendini belirlememiz gerekiyor. Grafik üzerinde baktığımızda Pepe Coin'in şu anda yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Bunun kanıtı fiyatın belirli bölgelerde sürekli daha yüksek dipler yapması. Yani genel görünüm pozitif. Trend çizgilerini çizerek bu hareketi daha net bir şekilde gözlemliyoruz. Şimdi fiyatın bulunduğu bölgeyi analiz edelim. Eğer fiyat daha düşük seviyelere, yani sıfır virgül beş toplama bölgesi, genellikle trend dönüşlerinin başladığı kritik alım bölgesi ve sıfır virgül altı yüz on sekiz altın oran bölgesi. Fiyatın en sık durduğu ve güçlü tepkiler verdiği Fibonacci bölgelerine yakınsa burası bizim buy zone, yani alım bölgemizdir. Eğer fiyat yukarılarda sıfır virgül yirmi yedi kill zone, risk bölgesi genellikle fiyatın geçilmekte zorlandığı seviyelere yakınsa bu bölgeyi risk zone olarak belirliyoruz. Pepe Coin için şu anda fiyat kill zone seviyesine oldukça yakın, bu da dikkatli olmamız gerektiği anlamına geliyor. Şimdi Fibonacci'yi grafik üzerinde uygulayarak kritik seviyeleri belirleyelim. Ancak benim kullandığım Fibonacci standart seviyelerden biraz farklı. Özel ayarlamalar yaparak piyasadaki en kritik dönüş noktalarını daha net bir şekilde görebiliyorum. Buy Zone, Kill Zone ve Profit Zone seviyeleri. sıfır virgül yirmi yedi Kill Zone. Risk bölgesi genellikle fiyatın geçilmekte zorlandığı alan. sıfır virgül sıfır başlangıç seviyesi, fiyat hareketinin temel referans noktası. sıfır virgül on sekiz alt kill zone, riskin hafiflediği bölge. sıfır virgül beş toplama bölgesi, genellikle trend dönüşlerinin başladığı kritik alım bölgesi. sıfır virgül altı yüz on sekiz altın oran bölgesi, fiyatın en sık durduğu ve güçlü tepkiler verdiği bölge. sıfır virgül yedi yüz seksen altı genişletilmiş toplama bölgesi, büyük oyuncuların alım yaptığı bölge. sıfır virgül seksen altı derin toplama bölgesi baz, balinaların alım yaptığı derin alan. sıfır final noktası. Fiyatın referans noktası trendin başlangıcı veya sonu olarak kullanılır. Eksi sıfır virgül altı yüz on sekiz, eksi altın oran, trendin aşırı genişleme seviyesini gösterir. Eksi bir virgül altı yüz on sekiz, hedef bölge Profit Zone. Trendin ulaşabileceği en üst veya en alt hedef seviyesi.
Balinalar genelde bu bölgelerden toplama yapmayı tercih ediyor. Özellikle sıfır virgül yedi yüz seksen altı ve sıfır virgül seksen altı derin toplama bölgesi güçlü destek bölgeleri olarak öne çıkıyor. Kill Zone sıfır virgül yirmi yedi. Bu bölge fiyatın geçmekte zorlanacağı riskli bir alan. Eğer fiyat bu bölgeyi geçebilirse hareketin devam etme olasılığı oldukça yüksek. Ancak şu anda Kill Zone civarında satış baskısı olduğunu görüyoruz. Profit Zone eksi sıfır virgül altı yüz on sekiz ve eksi bir virgül altı yüz on sekiz. Fiyat bu seviyelere ulaştığında genelde kar alımı yapılan bölgeler oluyor. Pepe Coin için hedefimiz fiyatın bu seviyelere ulaşması. Grafikte standart Fibonacci yerine kendi özel seviyelerimi kullandığım için fiyat hareketlerini daha hassas bir şekilde analiz edebiliyorum. Çoğu kişi Fibonacci'yi sadece zirveden dibe ya da dipten zirveye çizer. Ancak benim özel yöntemim geçmiş hareketleri ve piyasanın yapısını dikkate alarak daha doğru seviyeler belirlememi sağlıyor. Standart Fibonacci seviyeleri bazen yeterli olmayabilir. Ancak benim kullandığım bu yöntem piyasanın gerçek hareketlerini dikkate alarak en doğru dönüş noktalarını bulmamı sağlıyor. Bu hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için oldukça uygun bir yöntemdir. Özellikle balinaların hangi seviyelerde toplama yaptığını veya satışa geçtiğini bu stratejiyle çok net bir şekilde görebilirsiniz. Yani daha bilinçli ve planlı bir yatırım yapmanıza olanak tanır. Bugünkü analizimizde Pepe Coin'in önemli seviyelerini ve seksen yirmi stratejimin detaylarını inceledik. Unutmayın, başarılı bir yatırım için sadece grafik okumak yeterli değil. Stratejinizi doğru planlamak ve disiplinli olmak her zaman kazandırır. Eğer bu analiz sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.